Serbest sekizden herkese selamlar. Milli arada takımlarımızın son durumunu değerlendirmeye ve gelecekte nasıl daha iyi noktaya gelir konusunda kafamızdaki soruları cevaplandırmaya devam ediyoruz bu tip içeriklerde, formasyon serisinde. Zaten milli aralar böyle yarı devre arası gibi. Ee, bu dönemde işte Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın eksik parçalarını konuşup transfer döneminde de yeni bir transfer dönemi daha var çünkü Ocak ayında. Ee, bariz ihtiyaçlar neler ya da mevcut kadro bu ihtiyaçları nasıl karşılar gibi konuları birlikte konuşmak gerekiyor. Ki bu konuda sizin de her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Burada da Fenerbahçe'nin Tedesco sonrası oynamak istediği oyunu, e, Tedesco'nun çabasını, mevcuttan yaratmak istediği ama hali hazırda hala çok boşluk olan e, bazı oyuncu eksiklikleri var. Yani model olarak eksikliklerden bahsediyorum. Bunu hem mevcut kadroda yine en iyi on bir, en iyi kimler oynarı konuşalım. Ve bir de transfer bakımında yeni yönetimin transfer açısından da direkt odaklanması gereken, çünkü o listeler şimdiden hazırlanmalı, şimdiden rota belirlenmeli. E, hep o kafa karışıklığı oluyor. Evet, transfer dönemi yazın açılıyor. E, işte Haziran'ın sonunda, bir de Ocak ayının başında açılıyor. Ama aslında senin, sizin listenizin bir iki ay öncesinin hazır olması lazım. Ocak ayı açıldığı anda kimi alacağınızın biliyor, biliniyor olması gerekiyor. O yüzden o çalışmanın şimdiden, hasar tespitinin şimdiden yapılması lazım. Fenerbahçe'de de bu konuda durum ne? Bir bakalım istiyorum. Evet, Tedesco son dönemde bu tip bir kadro seçimi yapıyor ilk on birini belirlerken. E, Talisca asensio orta sahasını çok bozmadı. Son Samsun maçında bir kırk altı hamlesi yaptı. Birçok oyuncu yerini değiştirdi. Daha doğrusu oyuncu değişikliği yaptı. Ama fikri genellikle İsmail Edson'dan birini altı numarada kullanmak. Yani daha topsuz oyunu oynayabilecek, savunma önünde sigorta olabilecek bir altı numarayı savunma önünde kullanmak. Etrafında daha teknik, daha hücuma yönelik girişimlerde bulunabilecek şut veya kilit pas veya uzun pasla. E, Asensio Talisca'yı hep burada ısrarla tercih etti. Hatta bence yani e, Talisca'nın uzun toplarıyla özellikle Avrupa maçında verim de aldığını söyleyebiliriz. Son Samsun maçında çok çalışmadı bu düzen. E, ve Kerem, Nene genellikle tercih edildi. Syzmanski en son maçta oynamıştı. Oğuz Kerem'in yerine dahil oluyor. E, burada da şöyle bir dağılım var. Bir tarafta yine topsuz koşucu, daha gol bölgesine sızacak bir oyuncu tercihi oluyor. Kerem ya da Oğuz. Ters tarafta da daha içeri devrilecek, daha oyun kurabilecek bir profil. Nene ve Syzmanski, ama bu iki oyuncudan da tempo bekliyor mutlaka. Mesela e, işte ön tarafta İrfan Can şimdi kadro dışı kaldı da, yani kadro dışı kalmadan önce de Nene ve Szymanski'ye nazaran İrfan Can'ın tercih edilmeme e, nedeni bence Talisca ve Asensio orta sahalarıyla oynamasıydı Fenerbahçe'nin. Yani bir yerlerden denge sağlamaya çalışıyor Tedesco.
E, yani Talisca ve Asensio'nun topsuz koşu enerjisizliğini, top rakibe geçerken daha güçsüz kalmaması adına takım savunmasının mutlaka iki kenarından yüksek verim bekliyor. O yüzden Nene ve Syzmanski olabildiğince daha fazla oynattı. Ters tarafta da Kerem ya da oyuna sonra giren Oğuz'u tercih etti. Arkalarında Edson ya da İsmail'den bir tanesi zaten mutlaka oluyor. Savunmayı daha öne çıkartmaya çalışıyor yine bu orta sahayı tolere etmek için. E, hücumdan da bir savunma performansı alıyor. Bağlantı konusunda çok eksik olsa da En Nesyri, e, rakibe baskı konusunda oralarda bir enerji almaya çalışıyor yine. E, peki neden böyle bir çaba içerisinde e, Tedesco? Çünkü Fenerbahçe'de çok bariz eksiklikler var ki ikinci görselde o ana parçaları eksik anlamında manşette gösterdiğimiz üç eksik ana parçadan bahsedeceğiz. O üç ana parçası olmadığı için Fenerbahçe'nin bu şekilde yamalarla durumu kotarmaya çalışıyor Tedesco. Ve bunu ben her maçın sonrasında yani sonuç alsın almasın saygı duyduğumu hep söylüyorum. Bazen iyi sonuçlar da aldı. Ee, mesela ikinci Avrupa maçında iyi sonuç da aldı. Samsun maçı evet çok eksik bir maçtı. Yani kendisi de kabul etti. Ee, yani takımca çok eksik kaldığını Tedesco da maçtan sonra açıkladı. Ama bir şey deniyor. Diyor ki ya bu mevcut kadroda zaten ben çok ideal bir orta saha düzeni kurgulayamam. Çok ideal bir e, kanat forvet düzeni kurgulayamam. Savunmacılar, savunmada da elindeki seçenekler bunlar. O yüzden ben top rakipteyken takım savunmasını da top bizdeyken rakibi açma konusunda da bir denge sağlamam lazım. O dengeyi de bu şekilde sağlamaya çalıştı. Asensio ve Talisca merkeziyle sağlamaya çalıştı. Ee, ama tabii bir şeyler eksik kalıyor. Aksini düşünürsek yine eksik kalacak. Yani Edson, İsmail yapsa, bir tane ofansif orta saha kullansa yine eksik kalacak. Bu kez de hakikaten derinde topu çıkartmakta daha da zorlanacak Fenerbahçe. Yani orta sahada Fenerbahçe'yi etkili karşılayan, geçen sezondan bu yana aynı sorun var mesela. İşte ki Ozan Fred de değerlendiriliyordu. Şimdi Fred de iyice fizik olarak düşünce hoca onu da arka plana attı Tedesco. E, ama geçen sezonda da çok farklı bir durum yoktu. Orta sahada etkili karşılayan Fenerbahçe'yi, etkili karşılayan takımlar sorun yaratıyordu. Çünkü Fenerbahçe'de o etkili karşılamayı kıracak orta saha modeli çok fazla yok. Savunmasında da çok öyle oyuncular yok. Stoperlerinde e, de öyle oyuncular olmadığı için. Haliyle bir yerden eksik kalmak zorunda gibi bu takım, Fenerbahçe'nin mevcut oyuncu kadrosu. O yüzden de Tedesco'da topsuz oyundaki koşu konusunda eksik kalmayı tercih etti. Asensio ve Talisca tercihiyle ya en azından top bendeyken iyi olayım seçeneğini kullandı. Ha, bazen oldu bazen olmadı. Ee, ama deniyor. Yani şimdi bu deniyor kısmını en son e, Başkan Sadettin Saran da söyledi. Yani Tedesco konusunda baktım ki adam çok çalışkan, işte tesislerde yatıyor. Gerçek anlamda öyledir. Çünkü hakikaten ben de çok uğraştığını hissediyorum. E, oyuncuların da güveni var.
O yüzden oyuncuların güveni oldukça e, arkasında kalmaya karar verdim ben de gibi bir açıklama. Aslında Tedesco'yla devam etmek bana da mantıklı geliyor. Bir kere ya etiket anlamında zırt pırt teknik direktör değiştiren kulüpler dışarıdan e, çok parlak gözükmez. Yani bir sonraki belki de birkaç yıl sonra çok iyi bir teknik direktöre gidecek Fenerbahçe ya da Tedesco çok iyi gidecek, onu bilemeyiz. Ama yani bu işte bir ay hoca gelmiş, bir ay sonra gitmiş, o sırada yönetim değişmiş, transferler şöyle olmuş, böyle olmuş. Yani karman çorman bir e, takım görüntüsü, camia görüntüsü vermemek lazım. E, bu saatten sonra madem bir çaba içerisinde Tedesco, bunu hepimiz görüyoruz. E, o zaman o çabası sonuç bulacak mı bulmayacak mı sorusuna cevap bulmak için gerçek anlamda bir zaman vermek lazım. E, bu zamanı tabii ki kuru kuru değil, devre arasında gerçekten e, hocanın elini biraz daha rahatlatacak birkaç takviyeyle, iki üç tane takviyeyle de desteklemek gerekiyor. E, hatta bunun bir kulüp kararı olması gerekiyor. Yani bu tabii oyuncuların da hocayı sevmesi, benimsemesi güzel bir şey. Oyuncuları kazanması güzel bir şey kısa, kısa zamanda Tedesco'nun. E, ama mesela çok oyuncuya da bağlı olmaması lazım. Yani yönetimin kararı. Bir tek o kısma takıldım ben. Çünkü yani oyuncular bazen çalışma metodu sebebiyle de e, teknik direktör sevmeyebilirler. Sadece çabasıyla değil, işte iyi insan olmasıyla değil, iyi insan kötü insan ayrımından ziyade çalışma metodu, belki yoğun çalışma metodu vardır. Bu yüzden de futbolcular çok tercih etmeyebilir bu tip teknik adamla çalışmayı. Yani Tedesco için söylemiyorum, yani genel olarak. E, o yüzden çok da aslında futbolcunun ağzına bakmamak lazım. Tabii ki ilişkilerin iyi olması pozitif bir şeydir. Ama devam kararı az önce bahsettiğim nedenlerle olmalı. Biz zaten tamam yeni geldik ama öncesinde bizim inisiyatifimizde olmayan bir teknik direktör değişikliğiydi. Ama Tedesco'da etiketi iyi bir teknik adam. E, çabası da var. Bu, bu saatten sonra zaten çok bir şeyin de değişeceğini düşünmüyoruz. Teknik direktör değiştirsek de transfer dönemi yok, bir şey yok. E, o yüzden o zaman da biz yönetim olarak karar verdik. Ki sonuçta çıkma buna çıkıyor ama e, direkt bu olması gerekiyor bence futbolcudan bağımsız. E, orası ayrı konu. Yani kadro dışılar da oldu. İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun. E, net bir sebebi de açıklanmadı. E, kendi içimizde kalsın gibi bir açıklama oldu. E, belki ama bunlara bağlantılıdır, bilemeyiz. Yani şu anda sebep de ortada olmadığı için ya hocayla devam kararıyla birlikte mi oldu acaba ya da tamamen bağımsız bir şey mi? E, onu artık gelecek günler gösterecek. Ama dediğim gibi Tedesco ile devam ediliyorsa devre arasında da teknik direktörüne yardımcı olacak bazı hamleler yapması gerekir Fenerbahçe'nin. O eksikleri konuşalım. Oyuncu ihtiyaçları konusunda tabii orta sahada çok bariz bir eksiklik var. Bence Hatta iki yönlü bir eksiklik var. Birincisi savunmadan direkt top çıkarma konusunda bir eksiklik var. altı numara oynayabilecek oyuncularda, çünkü Tedesco artık dört üç oynamayı tercih ediyor. dört bir dört bir de diyebilirsiniz. Yani üç orta sahalı düzeni, bir altı numarayı savunma yaklaşacak ve rakibe baskı yaparken daha sürpriz olacak bir altı numara, iki sekiz numara bunu tercih ediyor. Ama işte o altı numaranın belli bir ayak kalitesinin olması gerekiyor. Ee, şimdi Tedesco şöyle çözüme gitmeye çalıştı şu noktaya kadar. İsmail'i tercih ettiğinde ya da Edson'u tercih ettiğinde bu oyuncuların topla olan çok çok iyi olmayan topla ilişkisini, çok iyi olmayan oyun kurma becerisini iki tane teknik sekiz numarayla çözmeye çalıştı. İşte Asensio ve Talisca'ya çok ciddi süreler ayırdı. İki oyuncunun da net pozisyonu olmamasına rağmen biraz sekiz gibi kullanmaya çalıştı ki burada anlayabiliriz. Anlayabiliyorum da dedim. Çünkü mevcuttan bir şey yaratmaya çalışıyor. Fred'in durumu ortada. Ama aslında bu ihtiyaç çoktandır Fenerbahçe'nin gözünün önünde duruyordu. Yani oyuncu, oyun kurucu bir orta saha veyahut da iki ceza sahasında arasında hareket edecek, işin hücum kısmında yapacak bir sekiz numara uzun zamandır ihtiyaçtı. E, bağıra çağıra bir ihtiyaç olmasına rağmen mesela geçen sezon devre arasında Talisca alındı. Böyle bir sekiz numara ihtiyacı olmasına rağmen. E, bu transfer döneminin sonlarında işte bir ara hatta Hakan Çalhanoğlu adı da geçmişti. Burada içerik yapmıştık. Evet, oyun kurucu bir altı numara mantıklı olur savunmadan top çıkarken diye. E, ama oyun kurma becerisi değil de daha çok yine karşılama becerisi olan bir Edson Alvarez transferi yapıldı. Ya aslında bu reçete çoktandır belliydi. Yani bu sezonu yine böyle girmesine gerek yoktu Fenerbahçe'nin. Ama neyse, önümüze bakalım. Önümüze bakılınca da orta sahadaki bu eksikliklerden bahsetmek lazım. Şimdi e, İsmail tabii ki mevcut durumda altı numarada oynamaya devam eder. Yani devre arasına kadar ya da orta sahaya o gerekli takviyeler yapılana kadar yine en ideal seçenek İsmail gibi gözüküyor. E, Edson altı İsmail sağ iç modeli de uygulanabilir rakibine göre. Yani bunu da göreceğimizi düşünüyorum. Ama idealde şöyle olması lazım. İsmail kesinlikle bu takımın önemli dişlilerden bir tanesi. Topu geri kazanma konusunda çok önemli bir silah. Ee, ve milli takım için de tekrardan önemli bir kazanç oldu. Yani Jose Mourinho zamanında tabii kendi sakatlıkları da vardı ama daha geri planda kalmıştı. Şimdi düzenli oynayacak Fenerbahçe'de, milli takımda da, milli arada da takımımızın en kritik oyuncusuydu. Çünkü böyle bir model yok başka. İsmail Yüksek'ten bir tane daha oyuncu yok. Düşününce, bütün milli takım havuzunu düşününce. O yüzden Fenerbahçe'nin de çok kıymetli bir elması İsmail. Ee, en doğru rolü bu. Yani şu anda en ideal Fenerbahçe konuşuyoruz ve en ideal Fenerbahçe'ye atılacak ilk adımları konuşuyoruz. İsmail'in en iyi rolü bu. Yani sekiz numaraya daha yakın, savunmacı bir sekiz numara. İki ceza sahası arasında hareket eden, dönen topla reaksiyon veren, top kazanan.
Bir oyuncu olarak İsmail çok yüksek verim verir. Şimdi daha savunmaya yakın kullanılınca baskı altındayken top çıkarma konusunda sorun yaşayabiliyor. Ee, ki bu konuda mesela milli takımda Hakan Çalhanoğlu'ndan çok fazla övgüyle bahsediyor İsmail. Yani onunla aynı anda sahada olmak başka bir şey gibisinden. E, çünkü onu da çok rahatlatıyor. Yani Hakan Çalhanoğlu gibi bir altı numara e, onu çok rahatlatıyor. İsmail'i tamamen enerjisinden faydalanıyorsun. Ondan oyun kurmasını, ekstradan o işleri yapmasını beklemiyorsun. Çünkü zaten yapan var. E, Fenerbahçe de bu yolu izlemeli. Ki bizzat aynı ismin de peşine düşmüştü yazın. Hakan Çalhanoğlu gündeme gelmişti. E, o isim olmasa bile böyle bir altı numara ihtiyaç var. E, hatta şöyle söyleyeyim. Yani şimdi Edson Alvarez ilk geldiğinde açıkçası oyuncu kötü oyuncu değil. Yani yüksek kalibreli bir oyuncu kendi stilinde. Ama Fenerbahçe'nin ihtiyaçlarına bakılınca ana ihtiyacı değildi. Bunu konuştuk. Yani Fenerbahçe'nin altı numarasında aradığı profil Edson Alvarez değildi. Hatta o zaman hala Mourinho vardı. Üçlü oynuyordu Fenerbahçe. Sağ stoper için mi geldi acaba demiştim hatırlarsanız. Yani hatta Fenerbahçe'de şu anki mevcut kadrosu yine üçlü, en iyi üçlü oynar gibi gözüküyor. İşte Semedo, Archie Brown, kanat bekler. Sağ stoperde Edson Alvarez de kullanılabilir. Ee, ama şimdi Tedesco dört üç üç, dört bir dört bir gibi formasyonla sahada kalıyor. Ee, ve planda buna göre gidecek belli ki. Devre arasından sonra da. Şuraya geliyoruz. Ya Amrabat, evet yani tartışıldığı konular var. Temposuzluğu vesaire ya da işte topu geri kazanma konusu yeterince alan kapsamıyor gibisinden. Ama toplu oyunda bu sistem için daha ideal bir altı numara olurdu bence. Yani şu anki yazılı altı, altıya Amrabat daha uyuyor yani. Çünkü top çıkartıyor, uzun top atıyor. İsmail'i yine rahatlatabilecek bir altı numara profili. Yani mevcutlara göre yine en ideali oydu. Eğer dört üç üç oynayacaksınız. E, Amrabat hep diyorduk ya iki tane sekizin arkasında oynayınca çok rahat ediyor. İyi performans verir. E, yine iş buraya döndüyse Edson'a göre daha doğru bir seçim olur açıkçası. E, ama tabii ki en ideal Fenerbahçe'yi değerlendirince oraya hakikaten e, topla rakip kaleye dönmesini bilen, baskı altında topla rakip kaleye dönmesini bilen, oyun kuran, pas ozanı yani direkt dik, yani Krunic gibi değil yani dikine de oynamayı seven, e, hatta bazen topla taşıyabilecek iyi bir profile giderse Fenerbahçe, tabii ki böyle bir oyuncu ciddi maliyeti de olabilir. Ama maliyetler zaten artık yapılıyor ülkemizde çok ciddi şekilde. Yani şampiyonluk için ciddi yatırımlar yapılıyor. Fenerbahçe'de yani zaten böyle bir eksikliği uzun zamandır var. Yapacaksa en önemli yatırımı burası, buraya yapmalı. Te, direkt takımın kalbini altı numarasına yapmalı diye düşünüyorum.
Ama yetmez. Fenerbahçe orta sahasında çok ciddi eksiklikler var. Yani Asensio Talisca'dan bir şeyler çıkartmaya çalışıyor hoca. İdeal değil yani bu. Bu da bize aslında iki tane eksik olduğunu gösterir. Eğer İsmail'i daha sekiz numara gibi kullanacaksak Fenerbahçe'de iki eksik oluyor. E, Fred'in performansı ortada ve çok genç bir oyuncu da değil. Yani bugün yarın eski formuna kavuşur sonra bizi uzun yıllar götürür gibi durum da yok. O yüzden Fenerbahçe'nin bir sekiz numaraya ihtiyacı var. E, mesela işte Taliş, Talisca, Fred gibi oyunculardan Fenerbahçe'nin zamanla e, daha genç bir kadroya dönmesi gerekiyor zaten. Ama profil olarak da daha doğru profillere gitmesi gerekiyor. İki ceza sahası arasında gerçekten oynayabilecek İsmail'e göre pasörlüğü de daha öne çıkabilecek. Fenerbahçe'nin topla oynarken, set hücumları yaparken de rahat ettirecek bir sekiz numara, altı numarayla birlikte e, çok çehre değiştirir. Çok çehre değiştirir. İşte o zaman nasıl olur? O zaman e, aslında yine Fenerbahçe'nin oyun kurucu bir sağ ön ihtiyacı da var. Yani İrfan Can Kahveci'nin hem temposu düşük. Oynadığı maçlarda yani fizik olarak çok iyi gözükmüyordu. Hem de şu an kadro dışı durumu var. Ters tarafta Kerem gibi çok iyi bir topsuz koşucu var. Skor potansiyeli yüksek bir oyuncu var ama tersinde daha garantili bir oyun kurucu kanat forvete ihtiyacınız olur böyle bir düzende dört üç üçte. Nene de daha toy bir oyuncu olduğunu gösterdi. Yani enerjisiyle katkı veriyor ama öyle oyun kurucu profil denilmez. Zaten bu iki transfer yapılınca Asensio'da otomatikman bu rolde kullanıyorsunuz dört üç üçte ki ideal rollerden bir tanesi Asensio için. Direkt ön bölgede kullanmak Asensio'nun daha elverişli Asensio adına. Ee, orada zaten mevcuttan bir oyuncu kurtarıyorsun, kazanıyorsun. Ee, ve geldik ön tarafa. Ve santrafor konusunda da e, şimdi orada iki santrafor var Fenerbahçe'nin. Ve ciddi de yatırım yapıldı. Yani En Nesyri'ye iyi bonservis verilmişti. Ki o iyi bonservis bedeli şimdi biraz normal oldu da. İlk En Nesyri geldiği zaman çok daha yüksek bonservis gibi hissediyorduk. Ee, Jhon Duran'a sadece bir yıl için çok ciddi bir maliyet verildi. Yani kırk ikisinin toplam bedeli, bonservis ve kiralama bedeli kırkın üstüne çıkıyor. Ama orada yine bir şeyler tam değil. E, Jhon Duran zaten bir yıllık ki sezona başlayamadı. Sakatlığı var. Dönemedi hala. Zaten bir yıllık, yani uzun süreli bir anlaşma da değil. Ki o zaman bunun da çok mantıklı olmadığını konuşuyorduk aslında. Yani Fenerbahçe'nin olacak bir oyuncu madem bu paralara çıkıyor, çıkılıyor. Fenerbahçe'nin olacak bir santrafor'a gidilmesi daha doğru olurdu. Burada hem stratejik anlamda böyle bir transfer daha doğru olurdu. Hem de En Nesyri'nin oyun kurma, oyun kuramama e, özelliğini kapatmak açısından da daha farklı bir modele gitmesi gerekiyordu zaten Fenerbahçe'nin. Yani bu da aslında çok bariz bir eksiklikti. Nasıl bir eksiklik?
Oyunun içine katılacak bir dokuz numara. En keskin tanımı bu. E, çünkü artık e, En Nesyri geldiği zaman Mourinho vardı. Belki oyun kurma fazıyla çok ilgilenmeyen bir teknik adamdı. Zaten daha çok topsuz oyunda kafa patlatan bir teknik adam. Uzunla çıkarız gibi. E, ki yine yetmiyordu. Neyse ki Edin Dzeko yaşına rağmen iyi performans sergiledi geçen sezon. Ve Dzeko En Nesyri birlikte bir vücut olunca e, performans aldı Fenerbahçe. Ama şimdi onu böyle tamamlayacak bir oyuncu da olmayınca orada derin bir boşluk oluştu. Haliyle bir ihtiyaç daha ortaya çıkıyor da dokuz numara. Yani bu En Nesyri'nin performansından da bağımsız bir eksiklik. Çünkü En Nesyri e, en formda zamanında da bu sistem için ideal bir dokuz numara olması çok zor. Çünkü stili öyle değil yani. Böyle orta sahasına yapışan, oraya kadar gelen bir oyuncu değil. Ama dört üç üçün dokuz numarasından bunu beklersiniz. E, hatta tam tersi de olur. Şöyle, skor katkısı inanılmaz değildir dört üç üç dokuz numaralarının. Ama etrafına katkısı çok yüksektir. İki kenar forvetin gol rakamını yükseltir o dokuz numara. Hatta ceza sahasına koşu yapan sekiz numaraların skor katkısını yükseltir. O bağlantılarıyla. Yani dört bir dört bir, dört üç üç gibi sistemlerde dokuz numaranın yüzü kendi takım arkadaşlarına dönükken çok daha iyi servisçi olması lazım. Çünkü o bağlantıyı bir şekilde kurman lazım. Nasıl altı numara için dedim ya, işte stoperden o bağlantıyı arıyorsun. Ön taraf için de dokuz numaradan o bağlantıyı arıyorsun. Ee, Jhon Duran daha geliyor En Nesyri'ye göre bence. Yani daha topu tutma saklama özelliği var. Ee, ama onda da servis özelliği çok fazla yok ve Fenerbahçe'nin oyuncusu değil. Zaten bir noktada gidecek sezon, sezon sonunda. Ee, En Nesyri en iyi halinde de bu sistem için elverişli olmayacak. Haliyle oraya bir transfer kaçınılmaz oluyor Fenerbahçe adına. Ee, ve o, bu transfer de gerçekten çok bilinçli tercih edilmiş. Yani işte isim olarak fırsat doğdu değil de Tedesco'nun oyun tarzı bu. Ee, bizim elimizde işte Kerem var. Kerem gibi bir oyuncu bu tip servis yapan dokuz numarayla çok ciddi gol rakamı verecektir. Ya da işte gelecek sekiz numarada da belki topsuz koşu, skor yapma özelliği olacak. Ee, o zaman bizim böyle bir dokuz numara gitmemiz lazım. Topu aldığında o vakti kazandıran, o koşulları, koşulları yapacak oyunculara vakti kazandıran ve zamanında topu bırakan bir dokuz numara şart oldu, şart oluyor açıkçası. Yani Fenerbahçe şu anki Tedesco'nun oyuncu tercihleri evet maç kazandırır ama hep geçici çözümler olur. Çünkü hakikaten eksik bölgeler var, eksik parçalar var. O eksik parçalardan bir tanesi de e, ciddi maliyet olmasına rağmen orada işte Mourinho kendi oyun stiline göre bir transfer yaptı. Yani çok orta sahada top dolaştırmakla işim yok, direkt oyunu tercih ediyorum diye. En Nesyri tercihi ama şu anda başka bir şey oynamaya çalışıyor Fenerbahçe. Oynamaya da devam edecek. E, Jhon Duran zaten tek sezonluk ciddi maliyetli bir yatırımdı. E, para verildi ama şu an maalesef orada bir ihtiyaç var buna rağmen.
Ee, o yüzden ben zamanında diyordum yani Jhon Duran tabii ki potansiyel bir oyuncu ama sadece bir yılda o kadar yüksek maliyet vermektense senin olacak bir oyuncuya, işte Romulo olabilirdi o zaman. Yani öyle bir oyuncuya yatırım yapmak çok daha mantıklı olurdu. Ee, ya hal böyle olunca insan acıyor yani tek sezonluk. Tek sezonluk o paraya insan acıyor. Yani şu bile olabilirdi. Yani uçuk bir satın alma opsiyonu zorunlu. O bile bence kurtarı vardı. En azından iyi senaryoda derdin ki ya bu atmaya başladı burada. Ciddi makine, en azından bizim oyuncumuz olacak. Yani kullanacağız dört yıl beş yıl neyse. Ama şu an öyle bir durum da yok ve hala bir eksik parçadan bahsediyoruz. Yani şey orta saha için de geçerli aslında. Yani zorunlu satın alma opsiyonu kullandı, kullanıldı. Amrabat geldi. Sonra o gitti. Başka tip bir altı numara geldi kiralık. Ama şimdi teknik direktör değişti. Değişen teknik direktörle aslında giden Amrabat daha uygun. Ee, ama aslında total olarak da uzun zamandır böyle bir eksiklik var. sekiz numara Fred'in temposu uzun zaman önce düşmeye başlamıştı. Düşmeye başlamadan önce bile onun bir alternatifine ihtiyaç vardı. Buna rağmen öyle bir sekiz numara yatırım yapılmadı. Yani planlama konusunda e, ciddi hatalar yapıldığını düşünüyorum. O yüzden de biraz Tedesco'ya zaman lazım diyorum ya. Bu kadar yani planlama hatasının yapıldığı bir ortamda bir aylık iki aylık teknik direktör değerlendirilmemeli. Hele ki o teknik direktör çaba içerisindeyse. E, artık Fenerbahçe adım adım daha doğru planlamayla mevcut oyuncu kadrosunu yukarıya çekmeye çalışmalı. E, Tedesco da bu konuda bir çaba içerisinde olduğu kesin. Böyle sizin de yorumlarınızı bekliyorum o zaman. E, Serbest sekize abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoda beğendiysek beğenebilirsiniz. O zaman bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.